Herkese selam minnoşlar. Bugün sizlerle beraber yeni eve taşındım. Daha eşyaları yerleştiremesem bile tanıtıyorum. Bu arada sesim size iyi geliyor mu bilmiyorum. Ben biraz hastayım. Evet, başlayalım buradan. İlk gelince böyle posta kutumuz var, ışık var, çiçek var. Sonra burada da çiçek var, ee, zil var, kamera var. Sonra burada müzik çalar var, ışıklar var, çiçek var yine. Ve burada da tatlı küçük bir taşlardan halı var. Bu, bu kadar. Şimdi içeri geçelim. İçeri geçtiğimiz an bizi, bizi arkadaşlar şöyle bir şey karşılıyor. Burada ya annem anahtarı koyabilmek için yaptı. Anahtar vesaire bir şeyler koyabilmek için yaptı. Evet. Ee, burada mumlar var. Işık olsun. Burada kapı açılıp kapanma var mesela, bakın. Böyle. Burada da kameramız var. Evet, böyle. Şimdi bu buradaki oda böyle gelirsiniz, yorgun olursunuz. Ee, böyle burada montunuzu çıkartır koyarsınız filan. Burada ayakkabınızı giyersiniz, ne bileyim öyle bir şeyler. Öyle tasarlamak istedim. Böyle boş daha. Burada ışıklar var. Kızım yapıştırmış bunu. Burada da bir tane çiçek falan var. Burada raf var. Burada burada ay burada şey var. İşte anladınız. Ra- çekmece var. Burada da böyle otur otur var. Burada da bir koltuk var burada da. Burada da bulutlu bir halımız var. Evet, kanıt bakın daha taşınamadım. Evet, burada lambamız var. Sonra cama çiçekler var iki tarafta da. Bir tane daha lamba var. Ee, şeyimizin içi de böyle böyle oturursunuz. Öyle çıkarsınız diye bir şeyler tasarladım. Böyle güzel olmuş mu yorumlara yazın. Burada çiçekler var. <coughs> Tabure var. <coughs> Evet, böyle. Burada da mutfağım var. Şöyle meyveler, sebzeler, ne bileyim. Burada tarifler falan var. Öyle burada e, gördüğünüz gibi sos vesaire falan var.
Ay Allah'ım, bir koyun. Burada da karıştırıcım var. Burada süt ısıtıcısı. Burada çaydanlık falan. Burada da rende var. Burada masamız var. Burada e, bıçaklarımız, karıştıracaklarımız vesaire var. Burada da tariflerimiz. Sonracığıma <coughs> sonracığıma şeyimiz var. Bugün hep unutuyorum nedense adları. Ben niye buraya oturdum? İşte anladınız siz. Burada da ocak var. Küçük bir ocak. Burası da tatlı küçük bir salon yapmaya çalıştım. Burada perdeler. Burada oturursunuz, konuşursunuz. Öyle. Burada ise e, böyle kitap okuma yeri. E, böyle bir şey. Burada e, burada salıncak var. Salıncak demeyeyim de işte oturak var sallanan. Burada kitaplar var. Burada da ödül, para filan var. Evet. Burada gelip kitap okuyorum. Biz de okuyoruz tabii ki de. Evet, burası da köpeğimin odası. Ee, daha eşyalar yerleştireceğim. Mesela buraya köpeğimin, şuraya köpeğimin fotoğraflarını yerleştireceğim. İki tane şeyi var. İsterse burada, isterse burada kalsın diye. Buralar gördüğünüz gibi boş. İşte böyle. Ee, burada da köpek halısı var tatlı. Bu arada kızların adlarını değiştirmek istemiş. Puding değil de dondurma koymak istemişler. Artık adı dondurma. Evet, dondurma. Evet, böyle burada raflar var. Burada bulutlu bir tane ışık var. Burada yatağı var. Burada oyuncağı var. Burada çiçekli yastığı var. Burada kendisi var. Burada halısı var. Burada yine bir tane yatağı var. Tabii ki de kızlar buraya gelip bazen, şuraya gelip bazen böyle oturuyorlar. Ben de oturuyorum. Ben bazen buraya da oturuyorum.
İşte böyle oyuncağı var. Raf, raflarında kalpli bir tane yastık var. Ve burada e, takvimi var. E, kalpli olan yer. Bakın şurası. Küçültüp de göster. Küçültüp makinik makine. Ay. Bir dakika. Bir dakika, orada daire olamaz. Orayı minik minik yapalım. Heh, şu kalpli olan yer onu bildiğiniz direkt şurası kalpli olan yer onun doğum günü. Doğum günü gelince doğum gününü kutlamak için koyduk. İşte burası da daha eşyalar gelir illaki. Diğer bölüme geçelim. Burası da lavabo. Banyo. Ee, burada tuvalet var. İşte burada el yıkama yeri var. Ayna var. Sonra burada masaj yeri var. Burada banyo var. Burada çiçekler miçekler var. Burada şampuan var. Burada da şampuanlar vesaire var. Burada ışık var. Burada böyle şeyler var işte. Ee, havlular. Burada da yine havlular var. Burada da bakım maskeleri var. Burada yine e, taşlı halılar var. Küçük küçük. Küçük küçük taşlı halılar var. Öyle şimdi yukarı kata çekelim. Gidelim. Ay, gel kızım. Yukarı kata gidince görüşürüz. Evet, geldik. Burada bir şeyler karşılamıyor bizi ama tabii ki de koyacağım. Buraya gelince burada küçük bir oturacak var, mum var. Böyle gelip böyle sohbet edersiniz filan diye bir yer var. Burada havuzumuz var. Burada da böyle şey yaptığımızda buraya gelip oturursunuz diye bir yer var. Daha buralara tabii ki de daha çok şey eklenecek.
Burada da benim odam var. Benim odamda böyle buraya gelince makyaj aletleri, parfüm, şöyle tatlı, tatlı tatlı şeyler, kızlarıma da koydum. Maskeler, burada şapka, böyle şeyler vesaire var. Burada kıyafetlerimi koydum, çantamı koydum. Böyle kıyafetlerim var. Üç tane bölmesi var. Aşağılarda da şeyler var. Burası da böyle şey, dolabım. Kızlarımın eşyaları niye bende var? Gösteririm birazdan. Ee, burası da dolabım. İşte burada da küçük bir dolap var. İçinde de çantalar var. Burası da yatağım. Yatağım. Burada tablo var. Tablo var. Burada yine şey var. Çekmeceler. Burada böyle tatlı olsun diye, yani güzel olsun diye oturaklar var. Burada şey var. Avize, avize diye. Yok, avize değil o. İşte anladınız, hep ben unutuyorum. Çiçekler var. Perde var şöyle. Böyle diğer odaya geçelim. Burası da misafir odası ama rengini değiştireceğim. Böyle kitaplar var burada, böyle perdesi var. Ee, kıyafet yeri var. İki tane. Burada makyaj masası var. Burada tatlı küçük bir ışığı var. Burada da kasası var. Burada da yatağı var. Neden bu kadar hızlı anlatıyorum sebebini bilmiyorum. Burada da böyle siyah beyazlı şey halı var. Burası da kızlarımın çalışma odası, oyun odası öyle. Orayı niye e, oyun odası yapmadım? Bu yüzden yapmadım. Böyle burada gelirler, çalışırlar, çalışırlar, çalışırlar. Gelişir ben halledeyim. Çalışırlar, çalışırlar, çalışırlar. Gelirler dinlenmek için oyun oynarlar diye bir yer var. Burada kaktüs var. Böyle ışıklı, ışıklı kaktüs. Ee, sonra acaba burada raflar var. Oyuncakları bu var. Burada da yine raflar var. Laflar var. Raflar var. Ee, burada K, K, F, O, U diye bir şey yazıyor. Burada boya kalemleri bu var. Çiçekler, ee, yine kalemler falan var. Halımız köpekli. Burada oyuncağımız var. Burada da iki tane oturağımız var. Burada da kardeşim için var.
Böyle bir yer. Ha, burada da ay, Çince bir şey yazıyor galiba ya da Korece. Bu yaşı da bizim odamız. Alkış. Bu sefer odaları böyle biraz değişik yapmak istedim. Ve tatlı, güzel bir oda yapmak istedim. Burada şey yatıyor. Ada yatıyor. Burada da Elif yatıyor. Bazen de burada Elif, burada Ada yatıyor. Karışık işte. Burada yatakları var gördüğünüz gibi. Burada yine aşağıda olan oturağımız var. Burada oyuncakları var, ayıcıkları var. Burada yine popitleri, ışığı, ışıkları falan var. Tabletleri, telefonları, tabletleri, telefonları, e, sonracığım tabletleri, oyun şeyleri. Sonra burada da şey var, defterleri, kalemleri. Burada tatlı bir fotoğraf var. Burada da alfabe var. Burada da tatlı küçük bir saat koydum. Burada da kalplerle yapılmış bir tane ışık. Burada böyle oturak, oturuyor böyle izlerler diye. Şey yaptım. Koltuk attım buraya. Burada da oyuncakları var yine. Burada böyle eşyaları var. Burada yine benim odamda olan çiçekli şeyleri var. Burada da tatlı bir halısı var. Böyle. Işığı da şurada. Evimiz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalmayın dermişiz. Mutlu kalın tabii ki de. Görüşürüz.